Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eFootball'ı çıkarma taktiğini yapamayanlar için bir video hazırladım.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
İlk önce açıklamada verdiğim linkten bu dosyayı indirip ZArchiver ile açıyorsunuz. Ardından en üstteki Gospace'yi indiriyorsunuz. Ve sonra en alttaki Guardian'ı indiriyorsunuz.
İndirdikten sonra dot ortadaki Special Scenario for two K Lua nokta dosyasının üstüne basılı tutarak kopyalıyorsunuz.
Kopyaladıktan sonra kısmına gelip sağ üstteki artı işaretinden yeni klasöre tıklıyorsunuz.
Buradan klasörün adı New Folder olacak, onu değiştirmeyin ve tamama basın.
Az önce kopyaladığımız dosyayı sağ alttaki yeşil renkte işarete tıklayarak buraya yapıştırın.
Sonra K G O Multispace'ye girin ve Game Guardian'ı ve eFootball'ı nokta sağ üstteki işaretinden bulup ekleyin.
Artı. Sonra açın ve varsayılan tıklayın. Buradan atlaya tıklayın.
Buradan tamama tıklayın ve dört Game Guardian'ı kapatmadan nokta telefonunuzdaki geri tuşuna basın.
Bunu indirmenize gerek yok. Şimdi eklediğiniz eFootball'ı açın.
Ardından Game Guardian simgesine tıklayın.
Buradan eFootball'ı seçin.
En üstte sol yere tıklayarak oradaki bellek aralıklarından C D ve A'yı aktif edin.
Sonra sağ üstteki video oynatma tuşuna benzer şeye tıklayın. Bu açılan yerden üç noktaya basın.
Buradan Download'a basın ve New Folder'ı bulun. Ve bu New Folder'e eklediğiniz dosyaya tıklayın.
Ve çalıştıra basın.
Sonra yine gameguardian dot simgesine tıklayın ve şifre yerine Bromenit yazın. Buradan Game Guardian simgesine doka tıklayarak Epic Box'a basın, data ve taktik aktif olmuş olacaktır.
İşte bu taktik ile çıkardığım epikler. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu videodan sonra bol bol epikleriniz olacağına eminim. Buna karşılık abone olup atarsanız sevinirim.